Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Satranç Kraliçesi'nin etkinliğini en kolay nasıl üçleriz onu göstereceğim sizlerle. Arkadaşlar önce şuraya bir tane buz golemi, üç tane süper okçu, bir tane öfke, bir tane şifacıyı şuraya atalım. Zaten donduktan sonra aynen. Arkadaşlar yani şu boşlukların hepsinden faydalanacağız. Kraliçeleri yürüteceğiz yani. Şuradan mesela kraliçeye atıyorum, şifacıları gönder. Yani tüm boşlukları kraliçe ve şifacıları geri çağırma büyüsüyle tek tek koyacağız yani. Bu kadar basit. Yani hiçbir zorluğu yok arkadaşlar. Yani siz de rahatlıkla yaparsınız. Şimdi kraliçeyi buradan alıyorum. Şuraya koyuyorum. Şurada da bir tane zehir atıyorum. Ya bu şekilde tüm boşlukları şey yapacağız arkadaşlar, döndüreceğiz. Bu arada arkadaşlar hani videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yani şimdiden beğenip de abone olanlara, olmayanlara da teşekkür ederim. Şimdi kraliçenin canı biraz dolsun şifacılardan. Tekrar geri çağırıyoruz. Tekrar bir boşluğa koyuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde hepsini dolaşacağız. X'e insin. Bir daha alıyorum. Bu sefer buraya. Bu şekilde çok kolay bir şekilde üçleyebiliyoruz arkadaşlar. Yine alıyorum. Şurada sadece dikkat etmeniz gereken buz golemi önceden atın. Çünkü orada kraliçe var. Ya sıkıntı çıkarmaması için. Şurada bir dondurma atalım. Şifacılar katledilmesin. Şurada bir duvar kırıcı. Şurada bir duvar kırıcı. Yani asker kalmasın diye yapıyorum. Kraliçenin de özelliğine basalım. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde üçledik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.